Feride ablası.
Ay bu ne?
Bu patronun oğlu Kuzeydoğu.
Bizim patron Artvinli mi?
Nasıl?
Yok bir şey.
Ben bir toplantıya gireceğim. İki dakika bakar mısın?
İyi koy şuraya.
Teşekkürler.
Sen ne yapıyorsun?
Allah ne bileyim, ben de her gün aynı soruyu soruyorum kendime.
Senin sevgilin var mı?
Var, senle yaşıt kafa olarak. Sezgincim tebrikler, takmışsınız yüzüğü. Teşekkür ederim, yaptık bir şeyler. Hadi bakalım hayırlı olsun. Bizimkinin de yaşı geldi ha. Dur şunu bir arayayım. Alo İsmet, bu bizim ofiste bir çocuk var, nişanlanmış da senin yaşlarda. Benim de aklıma geldi, senin şimdi evlenme niyetin falan varsa ben seni oyalamayayım boşuna. Ne bağırıyorsun be salak? İnsanlık yapıyoruz şurada. Kapat. Ne?
Feride, akşam şirket etkinliğine geliyorsun değil mi?
Yok ben maalesef ya.
Peki, ısrar yok.
Ne?
Sen neden mutlu olmaktan korkuyorsun? Sen neden değiştirebileceğin şeyleri değiştirmiyorsun? Senin gözlerin neden ıslak?
Feride biraz ani olmadı mı istifa kararı?
Değiştirebileceğim şeyleri değiştirmeye karar verdim. Kıps.
Ha böyle her ay birini istifa ettirsek bayağı tazminat derdinden kurtuluyoruz ha.
Efendim canım?
<laughs> Yok bir şey yok. Agucuk bugucuk falan işte. <laughs>
All right.